Ha? Ne hazırladın aşkım? Pazar günü ne hediye edeceksin babaya? He? Baba duymasın. Püşt Alaz. Püşt. Duymasın annem. Ne yapacağız babaya anneciğim? He? Hediye alalım mı babaya? Böyle bir araba alıp içine resim koyalım mı yine? Hı? Babaya üçüncü araba gelsin. Ha? Olur mu?
Anne burasının neresi görünüyor?
Hı?
Her aynı.
Alaz. Böyle bir araba alalım mı babaya? Aşkım. Gel bak bunlardan.
Anne çıkartabilir miyim?
Ha? Çıkartabilirsin aşkım. Hı?
Ama dışarı çıkarsa.
Çıkarsak bak gel gel. Gel. Ne sürpriz yapalım? Babaya böyle bir şey mi alalım? Böyle saat mi alalım?
Anne al al.
Değişik. Araba mı alalım? Ne alalım aşkım? Araba alalım ha?
Ee,
Ne alalım?
e, tamam.
Saat mi alalım?
Eline takmak için.
Ha eline takma. Ama onun çok güzel saatleri var. Böyle fotoğraflı daha çok sevinir baba. Olur mu?
Böyle bir çakmak almamıza gerek.
Yok gerek yok. Çakmaklar çok burada canım.
Evet, burada burada onun bütün magic.
Evet, bir sürü Magic Box'u var.
Evde de. Ama ama görmüyor musun? Burada hepsi bitmiş.
Evet aşkım, burada hepsi bitmiş, hediye veriyorlar. Oo! Holala! Oo, oğluma.